İsrail'in Gazze'ye girişine izin verdiği yardım miktarı ihtiyacın çok altında malum. Kıtlığın eşiğindeki bölgede yaşam hala çok zorlu. Yeni doğan bebeklerin payına açlık ve ölüm düşüyor.
11 aylık Gazzeli Lama hayata gözlerini açtığında İsrail doğduğu topraklara saldırıyordu. O neredeyse bir yaşına geldi ama sadece 5 kilogram ağırlığında. Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre Lama'nın kilosu normal gelişimi için gerekenin yarısı kadar. Gazzeli bebeğin payına ölüm ve açlık düştü. Hicazi ailesi Gazze'de 2 milyonu aşkın kişi gibi büyük bir yaşam mücadelesi içinde. 38 yaşındaki Mervat Hicazi'nin eşi, Kasım 2023'te bir yardım kuruluşunun mutfağından ailesi için yemek temin etmek üzere evinden ayrılmıştı. Bir daha da dönemedi. Gazze'nin kuzeyindeki Sabra bölgesinde İsrail bombardımanı sonucu hayatını kaybetti. Mervat Hicazi de eşinin ölümünün ardından 6 çocuğuyla birlikte evini terk etmek zorunda kaldı. Önce güneye Deir el Balat'a gitti. Yerinden edilenlerin kaldığı kampa yerleşti. Ocak ayındaki ateşkesten sonra Hicazi ailesi evine döndü ama evleri büyük hasar almıştı. Genç kadın şimdilerde 6 çocuğuyla enkazın ortasında kurulmuş bir çadırda yaşıyor. Ekmeğe ulaşmak bile onlar için çok güç. Onlar sadece yeniden başlayan bombardıman nedeniyle değil, açlık sebebiyle de uyuyamıyor.
Tükendik. O kadar yorgunuz ki ölüm daha onurlu olurdu. Hayat bir trajediye dönüştü. Çocuklarım uyanıyor ve yiyecek bir şeyler istiyor. Geceleri onların ne yiyeceğini, ne içeceğini, günü nasıl geçireceklerini düşünmekten uyuyamıyorum.
Hicazi ailesi yardım kuruluşlarının mutfakları olmasa boğazlarından lokma geçemeyecek noktada. Gazze'de onlar gibi 2 milyonu aşkın insan var. Geçtiğimiz hafta İsrail 2 Mart'tan bu yana ilk kez bölgeye un ve bebek maması da dahil olmak üzere insani yardım girişine onay verdi. Ancak yardımlar yeterli değil.
Geçişlerin açıldığına ve yardım sağlandığına dair şeyler duyuyoruz. Ama biz hiçbir şey görmüyoruz. Ne sebze var, ne meyve, ne de un. Hepsi boş laf. Sahada hiçbir şey görmedik. Elle tutulur hiçbir şey yok.
Birleşmiş Milletler'e göre de yardım girişi okyanusta bir damla. Yardım görevlileri günlük en az 500 yardım tırına ihtiyaç olduğunu vurguluyor.